Düdüklü tencere, yemeklerinizi tencere içindeki boşluk basıncıyla hızlı bir şekilde pişirmenizi sağlayan bir araçtır. Boşluk basıncı suyun kaynama noktasını yükseltir. Böylece yiyecekler normal bir tencerede piştiği zamanın 1/3'ünde pişer. Ancak sadece kapakla tencere arasında hava geçirmez bir keçe sayesinde çalışır. Tencere ve kapak arasındaki hava geçirmez bu keçeyi yapmaya kalın dayanıklı tencerenin içerisine ince ve paslanmaz çelik bir yuvarlak parça koyarak başlanır. Paslanmaz çelik en tercih edilen yemek pişirme kabıdır çünkü çeliği leke ve pastan koruyan sert ve parlak bir metal olan kromla karıştırılmıştır. Paslanmaz çelik yuvarlak parçaların esneyerek şekil almasını sağlayan daha yumuşak bir metal olan nikeli de içerir. Yuvarlak parçaları tencereye eklemek için hala çok güçlü bir basınca gerek vardır. Bunun için 290 tonluk bir güçle baskı yapan büyük pres aleti kullanılır. Yuvarlak parça tencerenin yukarısına doğru itilerek işlem tamamlanır. Pres açıldığında tencere tamamen şekil almıştır. Ancak tencere ve kapak arasındaki keçe olmadan tencerenin içinde basınç oluşmaz. Bu nedenle tencere hazır olduktan sonra başka bir prese sokulur. Bu pres tencerenin kapağı için 6 adet ince plaka kesen özel bir bıçak kullanır. Kapak üzerindeki çentiklere kenetlenecek şekilde dizayn edilmiş plakalar, merceklerin kameraya takılış şekliyle yerleştirilir. Bu plakalar olmazsa tencere içindeki basınç kapağı kesinlikle havaya uçurur. Tencerelerin kapakları kesilip yerleştirilmeye hazır olduğunda, alüminyum dolgu tencerenin tabanıyla paslanmaz çeliğin dış tabakası arasına yerleştirilir. Alüminyum ısıyı çelikten daha iyi ilettiği için bu dolguya gerek duyulur. Dolgu olmadan tenceredeki yiyecek hızlı ya da yeterli pişecek kadar ısınamaz. Alüminyum 600 derecelik bir yakıcı basıncıyla tabana kaynar. Bu ısı çeliği eritmeden kızarmış peynirli sandviçteki peynire benzeyen alüminyumu ısıtacak yükseklikte bir ısıdır. Sıcak tencereler yakıcıdan soğuk su havuzuna atılınca çelik soğur ve katmanlar yapışır. Şimdi tencereyi tamamlamak için bir grup güçlü kulp gerekli. Tencereyi kulplara hazır etmek için bir robot köşelere 4 adet vidayı dikdörtgen şekilde yerleştirir. Bu vidalar tencerenin bir köşesine takılacak uzun kulplar içindir. Ardından robot tencereyi 180 derece eğerek daha küçük kulplar için 2 adet vida daha takar.
Robotun hassasiyeti vidaların yerleştirilmesi açısından önemlidir. İlk grup vidalar kapaktaki plakaların birinden 38,1 mm uzaklıkta olmalıdır. Aksi takdirde tencerenin uzun kulplu kapağı yerine yerleştiğinde kapakta bulunan kulpla aynı hizada olmaz. Tüm vidalar yerleştirildiğinde görevli tarafından vida tabancasıyla sağlam plastik kulplar takılır. Fabrikanın başka bir bölümünde görevliler kilitlenen kapakları monte ediyor. Kapaklar tencereler gibi paslanmaz çelikten yapıldılar. Tencerenin kapağındaki çıkıntılara yerleşerek kapağı yerinde tutacak 6 adet çentiğe sahipler. Görevliler tencerenin üstüne 2 adet basınç valfi ekler. Ana basınç valfi ortaya yerleştirilir. Çalışmasını görmek için fabrikada test edilir. Lastik basınç göstergesi gibi valf hareketleri aşçıya tencerenin içindeki basınç hakkında fikir verir. Basınç ne kadar fazlaysa sıcaklık o kadar yüksek olur. Valf yukarıya doğru yükseldikçe basınç santimetre kare başına 98 kiloya kadar çıkar. Bu bir araba lastiğindekinin yarısıdır. Gösterge aynı zamanda basınç yükseldiğinde buharın boşalmasını sağlayacak bir güvenlik valfidir. Bir patlayıcı kazasına karşılık kapak ikinci bir güvenlik valfiyle donatılmıştır. Bir makine tarafından kavranan küçük valf tencerenin kapağına doğru itilir. Ardından basınç ne olursa olsun hava geçirmez keçeyi sağlamlaştırmak için kapağın çevresine yüksek ısıya dayanıklı silikon bir lastik şerit yerleştirilir. Lastik şerit takıldıktan sonra üstünde pişirme talimatları yazılı bir plastik şapka kapağı tamamlar. Kapaklar tencerelere konularak yerlerine yerleştirilir. İçinde yeterince buhar oluştuğunda bu düdüklü tencere taze bezelyeleri 3 dakikada, patatesi 10 dakikada ve bir bütün tavuğu yarım saatten kısa sürede pişirir.